Aslında aşkı yağmura benzetmek lazım. Hani göğüne bir türlü dönmeyi düşünemeyen yağmura. Aşk kovalamaktan çok kaçmaya, görmekten çok özlemeyi, dokunmaktan çok düşlemeyi sever. Öyle haindir ki bu aşk, nerede imkansız varsa gider onu sever. Aşk üzerine her şey söylenmiştir ama herkes tarafından değil. Şairler ve yazarlar takımından söylemiştir. Onlar aşkı anlatmak için bu kelimelerden hem medet ummuşlardır. Yanlış, ters. Sözlerden çok gözlerdedir aşk. Aşkı anlamaya çalışmak en büyük hıyarlıktır ulan. Kim anlamış ki sen anlayacaksın? Sen aşıksın bir kere, o değil ki. Aşk var ya, bu namussuz aşk. Gülün dikeni var diye üzülmekten ziyade bir diken çiçek açmış diye sevinmeye benzer. İlk bakışta değil, son bakıştadır aşk. Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa